İmam Ebu Hanife demiş ki kardeşler, şayet Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan bir hadis gelince o gözüm ve başım üstüne. Sahabeden bir hüküm gelince yine o gözüm başım üstüne. Tabiinden bir hüküm gelirse biz neysek o da odur. Kendisi de tabiinden ya. Yani bizim zamanımızda bir söz gelirse bizden birinden ona bir şey diyemem. Ama sahabeden gelirse başım gözüm üstüne. Peygamberden gelirse başım gözüm üstüne diyerek İmam Ebu Hanife bu sözü söylüyor ve kendisini körü körüne takip edenlere bir cevap niteliğinde olduğunu söyleyebiliriz. Yine başka bir rivayette bir söz söylediğimde şayet Allah Azze ve Celle'nin kitabına muhalif ise benim sözümü bırakın, Allah'ın kitabını alın diyor İmam Ebu Hanife. Ha, bir söz duydunuz, Allah'ın kitabına götürdünüz, baktınız ki bu böyle ters, yanlış, benim görüşümü bırakın, Allah'ın kitabına tabi olun. Neden? O içtihat etti, hata yaptı. Kıyamet günü onunla Allah'ın huzuruna gelmek istemez. Çünkü Allah'ın huzuruna gelecek, diyecek ki ey Ebu Hanife sen mi bunlara böyle dedin diyecektir Allah Azze ve Celle. O da ondan korkar. Herkes Allah'a yakınlaşmak için yol arayacak o gün. O kendini kurtarmak için tabii ki diyecek ki ya Rabbim ben onların işlerindeyken bunu emretmedim. Ya Rabbim ben onları kitaba davet ettim. Ya Rabbim ben onları sünnete davet ettim. Ama onlar benim sözüme yapıştılar. Onun için kardeşler biliyorsunuz ki Peygamber aleyhissalatü vesselam Muaz bin Cebel'i Yemen'e gönderiyor. Diyor ki sana bir olay gelse neyle hükmedersin? Allah'ın kitabıyla. Onda bulamazsan Resulullah'ın sünnetiyle. Peki onda bulamazsan içtihadımla doğruya isabet etmeye çalışırım diyor. Ondan dolayı alimler ne demişler? 3 tane nokta var. Bir tanesi Allah'ın kitabı. Bulamadın sünnet. Bulamadın sahabe. Dikkat edin. Burada çok ince bir nokta var. Muaz kendisi sahabe, onun içtihadını Peygamber aleyhissalatü vesselam tasdik ediyor. Ve kendisi yine şunu söylüyor. Diyor ki bir tanesi ona, peki eğer senin sözün Resulullah'ın kavline aykırı ise ne yapalım diyor. O zaman diyor ki Resulullah'ın sözünü alın, benim sözümü terk edin diyor. Başka bir defa peki diyor senin sözün sahabenin sözüne aykırı ise ne yapalım? Diyor ki sahabenin sözünü alın ve benim kavlimi terk edin diyor. İşte bu söz Hanefi taassupçularına bir cevap niteliğindedir. Kendi tarikatını kurtarmak için, kendi cemaatlerini kurtarmak için neler uyduruyorlar neler. Neler teviller yapıyorlar neler. Adamlar tağutları tekfir etmemek için 50 tane takla atıyorlar. Ayetleri tevil ediyorlar. Peygamberleri şirkle suçluyorlar. Sahabeyi şirkle suçluyorlar. Sırf bir müşriye müşrik dememek için. Sırf tağuta Müslüman diyebilmek için en ibretlik, en sıkıntılı meselelerinden bir tanesi de neydi? Peygamber de aleyhissalatü vesselam Hanefiydi diyorlar. Cahiller öyle diyor. <laughs> Halbuki Peygamber aleyhissalatü vesselam kendisi varken İmam Ebu Hanife yoktu. Yani tarih bilmeyen insanlar bunu söylüyorlar. İşte bu aşırılığın, taassubun insanlara verdiği bir mesele. Yıllarca Said-i Nursi'yi öyle bir anlattılar ki kardeşler, Said-i Nursi sanki sahabe, değil mi? Gidin Güneydoğu'da çocuklara sorun. Ya peygamber zannederler ya sahabe zannederler. Çok büyük bir zat zannederler. Halbuki Said-i Nursi şundan 70-80 sene önce yaşamış bir adam.
Hayatında kitapları bizim zamanımıza gelmiş ve içinde birçok bidat, birçok şirk barındıran bir insan. Dolayısıyla taassup insanların gözünü kör edince Allah muhafaza insanların gözü hiçbir şey görmüyor ve sen ona bir şey söylediğin zaman sana karşı çıkıyor. Aynı sözleri İmam Şafii için de söyleyebiliriz. İmam Şafii'nin şu sözü gerçekten çok güzel. Diyor ki her kim delilsiz ilim talep ederse onun misali oduncunun misali gibidir. İçerisinde zehirli bir yılan olan odun destesini sırtlar. Sonra derken yılan onu sokmaya başlar fakat o onun farkında bile değildir. Düşünün, ilimsiz bir şekilde delil olmadan ilim talep eden adam gece odun kesen bir adama benzer. Odunu kesiyor, biriktiriyor, biriktiriyor. Tabi onları biriktirirken yılanları da biriktiriyor. Sonra sırtlıyor, sırtlayınca yılan onu sokuyor. O bunun farkında bile değildir. Niye farkında değildir? Çünkü senin cehaletin ahirette seni ateşe götürür. Sen farkına bile varamazsın. Dünyada rahatlatırsın kendini. Hoca der ki sen Müslümansın. Hoca der ki evet yaptığın doğrudur. Yaptığın sahihtir der. Kalbin, vicdanın rahatlar ama seni cehenneme götürür. Yine İmam Şafii diyor ki benim kitabımda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine aykırı bir şey bulursanız hemen Peygamber aleyhissalatü vesselamın söylediğini alın, benim söylediğimi bırakın. Hemen bırakın diyor. Başka bir rivayette eğer benim sözüme aykırı sahih hadis varsa benim sözümü alın, duvara çalın diyor İmam Şafii. Yine İmam Şafii şunu söylüyor. Şayet sünnete aykırı olarak hakkımda konuştuğum ne kadar mesele varsa ben ondan hayatımda ve ölümden sonra dönüyorum, vazgeçiyorum diyor. Yine başka bir rivayette diyor ki İmam Şafii, ben diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan sahih bir hadis rivayet edip de onu delil olarak kabul etmezsem şahit olunuz ki aklım başımda değildir. Aklımı yitirmişimdir. Hem bir hadis nakledeceğim hem de onunla amel etmeyeceğim. Kesin aklım başımda değildir diyor. Yine başka bir rivayette biri soruyor. Ey Şafii sen bu hadisle amel ediyor musun diyor. O da diyor ki ben diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den bu hadisi duyacağım da onunla amel etmeyeceğim ha. Beni kiliseden zünnarla çıkarken mi gördün? Yani ben Hristiyan mıyım ki hem Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan bir hadis işiteceğim hem onunla amel etmeyeceğim. Bu olacak iş midir diyor. İmam Malik diyor ki herkesin sözü kabul edilir ve reddedilir. Ancak şu kabirde yatan zatın sözü kabul edilir, reddedilmez. Alınır, bırakılmaz. Kim o? Peygamber aleyhissalatü vesselam. Ne demek istiyor? Yani benden bir hadis duydun, bir söz duydun, bir haber geldi sana. Baktın Kur'an ve sünnete ters, atabilirsin. Bana kutsiyet vermene gerek yok. Ben peygamber değilim. Sahabe de değilim. Sen ne yapacaksın? Benim sözümü atacaksın demek istiyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam sözünü atamazsın çünkü. Sen peygamberin sözünü atarsan bu olmaz. Bunlar bize şunu gösteriyor. Demek ki Peygamber aleyhissalatü vesselamın sözüne bakılır. Kur'an'a bakılır, sünnete bakılır. Geri kalanını alabilirsin de reddedebilirsin de. Başımdan geçen bir kıssayı anlatayım. Bir gün bir arkadaş bana dedi ki Ben diyor bir tane Müslüman gördüm. Dedim ki ona Peygamber aleyhissalatü vesselam önüne sütre koymayı emrediyor namaz kılarken. Sünnette böyle geçiyor. Doğru mu? Doğru. Peygamber aleyhissalatü vesselam sütreli bir şekilde namaz kılmayı emrediyor. Adamın bana verdiği cevap şu. Ben şu X hocayı dinledim ama ben hiç öyle bir şey duymadım. Hiç işitmedim öyle bir şey. Yani bu hocadan öyle bir şey duymadım. Sanki o hoca Kur'an ve sünnetin bütün rivayetlerine vakıf. Sanki hatadan münezzeh, sanki yanlıştan münezzeh. Ne diyor adam? Ya ben o hocadan görmedim. Sen o hocadan görmediysen yapmayacak mısın? Ya hocadan görmediyse yapmayacağım demek istiyor adam yani. İşte bu İmam Ahmed'in verdiği cevaba göre. Bel yahzerillezine yuhalifuna an emrihi en tusibahum fitnetun ev yusibahum azabun alim. Onun emrine muhalefet edenler başlarına bir belana sakınsınlar. Başlarına gelecek bir azaptan da sakınsınlar. Elem verici azaptan sakınsınlar. Yani sen Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine göz göre göre muhalefet edersen bu olacak iş midir? Bu kaldırılacak bir iş midir? Hayır, kesinlikle bu kabul edilecek bir iş değildir. Bugün de söylüyoruz. Diyoruz ki kardeşim diyoruz ya bak ayet var. Senin bu ayeti tahsis edebilmen için elinde nas olması lazım. Diyor ki bu hoca da böyle diyor ama, şu hoca da böyle diyor ama. Ben sana ayet var diyorum, sen bana diyorsun ki hoca böyle diyor. Ben diyorum ki ümmet icma etmiş bu görüşte. Adam diyor ki ama bu hocalar da böyle demiş. Çok karşılaşıyoruz kardeşler, çok. Başımdan geçen bir mesele yine anlatayım. Bir gün bir tane kardeş geldi bir şey sordu. Ben de anlattım. Delillerini anlattım. Selefin görüşünü anlattım. Naklettim. Dedim burada ittifak var, icma var. Adam dedi ki ama şu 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 hocalar bilmiyor. Yani bir sen mi anladın hocam dedi yani. Dedim kıyas mı yapacağız şimdi? Benim sana biraz önce zikrettiğim hocaları aklında tut. İmam Şafi, İmam Malik, İmam Ahmet, Süfyan-ı Sevri, Abdullah İbni Mübarek. Daha sayayım mı? Bunlar bilmeyecek de senin hocaların mı bilecek o zaman? Ha? O zaman gel hocaları çatıştıralım. Benim hocalarım selef. Senin hocaların bugün 10 sene, 10 senedir yaşayan alimler veya hocalar. Bunları mı çatıştıracağız yoksa kaynağına mı döneceğiz? Yani böyle acayip bir şey. Ondan dolayı İmam Ahmet de acayip karşılıyor. Yani Süfyan-ı Sevri gibi bir adamın fikrine başvuranları acayip karşılıyor. İçtihatla, müçtehitlikle alakası olmayan insanların sözlerine başvuranları acayip bir şekilde karşılaşıyoruz kardeşler.